İyi haftalar golf severler. Bu haftaki konuğumuz Hasan Ceylan. Hasan Ceylan, Carya ve National Golf Kulüplerinin Genel Müdürü. Merhaba Hasan Bey.
Merhaba Arcansu Hanım.
Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Tabii söylediğiniz gibi ben Carya ve National Golf Kulüplerinin genel müdürüyüm. Yaklaşık yirmi yıldır golfün içindeyim. iki bin on dört yılından beri de bu tesislerin genel müdürlüğünü yapıyorum. Artık aktif golf oynamıyoruz. Sosyal olarak da golf oynuyorum. Bildiğiniz gibi şu anda bir turnuvamız var. Ona katılmak için geldik buraya da.
Siz eski bir milli golfçümüzsünüz aynı zamanda. Bize o dönemleri de anlatır mısınız?
Yaklaşık olarak iki bin on üç yılına kadar performans sporcusu olarak golf oynadık. Milli takım zamanımızda tabii çok daha aktif antrenmanlar yapıyorduk. Çok güzel zamanlardı. Çok güzel ekibimiz vardı. Benim için güzel anlar onlardı.
Golfteki bu deneyimlerinizi şimdi kulüplerinizdeki altyapı çalışmaları için değerlendiriyorsunuz. Bu e, altyapı çalışmaları nasıl, neler yapıyorsunuz kulüplerde?
Yani evet, yani biz az önce dediğim gibi golfün performans sporcusu tarafında da olduğumuz için, şu anda da işletmecilik de yaptığımız için her iki tarafta bulunduğumuzdan dolayı aynı zamanda altyapıya da çok önem veriyoruz. O yaşta çocukların ne hissettiğini, ne şekilde eğitilmesi gerektiğini, nelere ihtiyacı olduğunu biz de o zamanlar o yaşlarda mücadele ettiğimiz için çok iyi biliyoruz. Onun için de altyapıya çok önem veriyoruz. Biz özellikle Regnum, Carya ve National olarak şu anda yaklaşık kırk tane çocuğumuz var. Onları da sadece performans sporcusu olarak değil, benim yaşıma geldikleri zaman bir kulüp yönetebilecekleri şekilde, benim yaşıma geldikleri zaman en az iki dil konuşabilecekleri şekilde ve daha sosyal insanlar yaratmaya çalışıyoruz. Yani bizim tabii ki önceliğimiz sporcu yetiştirmek ama eğer spor anlamında başarılı olamazsa da hayatını tutunabileceği bir yön vermek istiyoruz onlara. Yani spor hayatı bittikten sonra tamamen spor ve şey kalsın istemiyoruz. Yani geleceğini de bir şeyler inşa etmek istiyoruz. Bu şekilde de yani kırk tane çocuğumuzla elimizden gelince ilgileniyoruz.
Regnum Carya'da, National Golf sahası da çok değerli sahalar. Evet. Birçok ilkleri de var. Evet. Turkish Airlines Open'ı da ağırladınız üç yıl boyunca. Bize bir de sahalarınızı anlatabilir misiniz?
National Golf sahası Antalya'nın ilk golf sahası. İşte oraya gelen turistler genelde orayı çok daha traditional, yani zaten kulüp binası çok daha eskidir. Bir İngiliz usulü bir golf sahasıdır ve biraz daha zordur, dar bir sahadır. Tabii National'ın yeri herkeste çok ayrıdır. Carya Golf Kulübü de bizim Avrupa'da ilk ve tek aydınlatılmış golf sahamız. üç yılda Turkish Airlines Open'ı orada ağırladık. Tabii her golfçünün Antalya'ya geldiği zaman mutlaka bir kez oynamak istediği bir sahadır. Çünkü bizim golf tabirinde friendly golf course deriz. Yani Sahaya çıktığınızda sizi yormaz ama bu basit anlamına da gelmez. Keyifli bir sahadır.
Siz yıllardır golfün içerisindesiniz. Buradan golfe yeni başlayacaklar için neler söyleyebilirsiniz?
Yani golfün aslında kesinlikle yaşı yok. Kendinizi golf oynamaya hazır hissettiğiniz zaman golfe başlarsınız. Birçoğu misafirimiz var bizim. on yıl önce golfe bir başlamış, bırakmış, sonra şimdi tekrardan başlıyor. Yani bence golfe başlayan kişilerin bence ilk anlaması gereken şey golfü niçin oynuyorsunuz? Mesela birçoğu misafirimiz ne yazık ki performans sporcusu gibi golf oynuyor ve bu konuda çok üzülüyorlar. Yani bence golfü bunu çok kullanırım. Bir iş olarak yapmamak gerekiyor. Golfün bir spor olduğunu ve bir aktivite olduğunu, sosyal bir aktivite olduğunu kesinlikle unutmamak gerekiyor. Yoksa o yaşlarda özellikle, yani belli bir yaştan sonra golfü performans sporcusuymuş gibi oynamaya çalışırsanız golf sizi üzer. Onun için keyif alacağınız, çok güzel sosyal ortamı olan bir spor aktivitesi olarak yapmak gerekiyor.
Golf turizminde Antalya ülkemizin merkezi. E, bu konuyu nasıl değerlendireceksiniz? Sahalarımızdan biraz bahseder misiniz ve bize turist yoğunluğu hangi mevsim daha yoğun geliyorlar?
Şimdi Antalya sadece tabii Türkiye'nin golf merkezi değil. iki bin on üçte de Avrupa'nın en iyi golf destinasyonu seçildi. Avrupa'da ve dünyada da diyebilirim. Antalya'nın bir golf destinasyonu olarak yeri gerçekten çok özel. Çünkü yaklaşık on iki kilometre içinde on beş tane golf sahamız var. Ve bu on beş tane golf sahamızın da aşağı yukarı on tanesi Avrupa'nın en iyi ilk yüz sahasının içinde yer alıyor. Ve şöyle söyleyeyim, bunu özellikle özel kılan sadece sahanın kondisyonu, performansı değil. Yani bugün Avrupa'ya gidip Avrupa'nın ilk yüzünde bulunan on tane sahada golf oynamak isteseniz uçakla seyahat etmeniz bile gerekebilir. Ama Belek'in en güzel özelliği bir uçtan diğer ucu olan golf sahasına gitmek sekiz on dakika. Bu da tabii turistler için çok büyük bir özellik diyeyim, yani avantaj diyeyim. Ondan sonra tabii bizim oradaki Belek'teki en büyük artımız otel ve golf sahası kombinasyonu. Bildiğiniz gibi bizim otellerimizin hepsi all inclusive ve luxury all inclusive diye geçiyor. Gerçekten çok üst düzey yıllanmış viskilerden tutun, alakartlarda verilen yemeklerin hepsi çok gerçekten başarılı. Bunu golfle beraber golf sahalarımızın bu denli kaliteli golf sahalarımıza kombinasyon yaptığınız zaman da tabii turistler için çok vazgeçilmez bir destinasyon. Ve bunların hepsini toplayıp fiyat kalite kıyası yaptığınız zaman da çok ucuz bir ürün diyebilirim. Tabii bunun için çok tercih ediliyor. Bizim Belek'e yaklaşık yılda yüz otuz ile yüz elli bin arasında golfçü geliyor. Yaklaşık beş yüz elli bin round golf oynanıyor. Bu aslında çok büyük bir sayı ama bunu daha da özel kılan noktası da biz bunu yaklaşık altı buçuk yedi ay içinde bu kadar misafiri ağırlıyoruz. Yani yüksek sezona girdiğimiz zaman ilkbahar ve sonbahar bizim yüksek sezonlarımızdır. İlkbahar ve sonbahara girdiğimiz zaman aylık yedi bin sekiz bin oyuncu ağırlıyoruz her sahamızda. Bu da ilkbahar ve sonbaharda tabii Belek bölgesini çok yoğun bir golf destinasyonu haline getiriyor.
Hasan Bey, değerli sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Evet, bu hafta konuğumuz Hasan Ceylan'dı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan iyi günler diliyoruz.